Merhaba arkadaşlar, ben Volree Gaming'den Emre. Bugün sizlerle League of Legends'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Volkan var.
Her zamanki gibi evet.
Yes yes.
Oğlum karşıdaki varus fakir ya.
Volkan olmazsa şey de çekebiliriz değil mi? Sky Survival düzgün böyle adam gibi.
İstersen mod pack'li şeyler var mesela.
Ha işte o öyle de çekebiliriz değil mi?
Abi benim en sevdiğim şey şu. E, bir de B F üç Gün Games'i takip ediyorum zaten. Güzel bir kanal. Mod tanıtımları veya mod şeyler çok güzel. Video oyunda da güzel. Her neyse. Reklam falan yapmıyorum şimdi.
Aynen.
İşte e, hani oynadığı bir tane şey var ya, mod şey yeni.
Aynen. Onu multiplayer oynayabilir miyiz ki?
Hile. Umut da oynuyor ya, Umut diye birisiyle.
Onu o, kanka multiplayer oynayabilir miyiz onu?
Ya indirebilirsek server kurar oynarız. Video da çekeriz. Tabii ben video çekeyim.
Benim aklımda Sky Survival geçiyor. Onu oynamak istiyorum ben. Ne dersin?
Bilmem. Abi şuna bak ya, öküz gibi.
Oo, sekiz fark öndeyim senden hareket hızı.
Shit. Başka zaman kırk beş falandın lan sen.
Aynen.
Abi Sivir çok güzel gank gelebilir.
Sivir mi jungle? Oha. Hayır. Ne diyor? V V. V ile Sion. Hadi.
Abi support yok ki.
Oha, adam V'de şey olduğunu unutmuş. Bir dakika ben bakayım video baş şey mi? Aynen. Dur lan bir daha bakacağım. Tamam. İki dakika olmuş.
Baksana sen şuraya girip kule altına.
Baktım baktım.
Tamam. Gel gel. Oğlum çok acı lan.
Ne yiyor? Aa, Yasuo burada lan.
Nerede?
Burada. Oo, Varus'ta Yasuo var. What the?
Tamam. Tut, tut onu.
Abi Yasuo var. Hayırdır? Oha.
Oy abi, abi fena fena alıyoruz.
İşlemedi lan.
Uh.
Abi ne oldu böyle?
Abi çok damage aldık ya başta.
Yasuo var ya.
Abi aslında e, sadece bitkinlik yeterdi ya, şifa basmasan da oluyordu.
Abi çekemedim ya, yok artık. Ben pushlayacağım Yasuo. Ya fort, hortum atacak.
Geri zekalı.
Ya vurmasana ya. Tipe bak.
Yasuo bak yettin ha. Çekeceğim gebereceğim.
Ben de ben bak ben zenginim, sen fakirsin, vuramazsın sen.
Tabi oğlum. Supportuz. Aa flash gitti onun. What?
Oha! Abi gelsene.
What? Abi gelsene diyorsun. Hiç skillim yok ki benim.
Abi skill olsun olmasın ya.
Uzaktan vurdum ben.
Tutuştur falan her şeyini harcadılar abi, onu söyleyeyim. Mallık yaptık yalnız. Eğer bu video çıkarsa bundan ki çıkmayacağı benziyor. Ben bence bu anı
Aa, salak salak konuşuyorum. Dur. E üç iki bir. Aa flash attı gerizekalı. Asta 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 asta. Mana yok. Sen dalarsan ben de girerim. Ben Yasuo'yu pushlayacağım abi. O sefer aldılar, bu sefer alamayacaklar. Yani alsalar da seni alamayacaklar.
oh kafa atmak oh, oh Sion.
Abi ne ara geldin? What the S S? Evet.
Abi çok kötü oynadık.
Abi adam da sanki,
Abi çok bir şey becermiş gibi bir Q attı sadece ya.
sanki Dünya Kupası'nı kazanacak. LoL en iyi oynama başarısını kazanacak. Kupasını. Hey, ölüyorum.
Oh shit.
Ölüyorum.
Abi dalmışım şeye. Abi bir şey olmaz hadi. Tamam tamam güzel güzel. Şimdi Q atıyormuşum ha. Sen bana şey atarsın kanka. Fenerle oynayalım.
Hayır hayır, gel kendin gel. Atmayacağım.
Abi Fener at, at Fener'e.
Benim değil mi? Atmayacağım. Ah, ah, atmayacağım.
<laughs> Abi yapmış lan adam.
Oha! Sion'a bak, beş level. Oha lan! Oo, Benim değil mi? Atmayacağım.
Oğlum at şu fener lan.
Benim değil mi? Atmayacağım.
Oğlum kale kule gidiyor.
Hadi.
Kulenin orada atarsın. Tamam. Adamı çekersin, ben yanına gelirim.
Kesemezler kule hiçbir şekilde. Şimdi bakıyoruz ki beş.
At, at feneri, at feneri.
Abi bir dakika, boş ver, hiç gerek yok. Kese. Allah al al al.
Nerede lan fener?
Fener kayıp lan. Çok iyi puşladık ha. Bak bekle bekle abi, kule altından çıkmıyoruz. Q'm gelsin hemen alacağız onları.
Bak parası şu atıp atmadığını ben sana oh haber veririm.
Kafa attım lan. Of çok iyi vurdum ona.
Aa Yasuo'yu vurduktan sonra attı lan.
Oh damage yedim ha.
Oh damage alırım bir.
Oh.
Oğlum bu ne biçim? Hayır. Faillandı. Sion geliyor, alırsın.
Oh. Zafak. Help me. Help me.
Gel.
Ya pis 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 pis. Ya pis pis pis.
Uf. Güzel fener şey yaptı.
Aa! Çekemedim. Ya gidemedim yanına.
Bir dakika dur dur kaçta abi bu arada çok kötü oynadım. sekiz milyon otuz bir milyon nedir ya?
Oha. Ama onda killeri şey aldı. Yasuo.
İyi var abi.
Sen hayırdır? Aa, faillandı. Helal. Vuruyordum az daha.
Abi yalnız kötü oynadık. Ben kabul ediyorum. İlk video çekmeyi denedik.
Çeviriyoruz lan. Çeviriyoruz çeviriyoruz. Bir şey olmaz. Koyarım ben bunu da. Sıkıntı yok. Hep kazanacağız diye bir şey yok ki oğlum. Çok.
Aynen abi. Bazen kötü de oynayabiliriz zaten. Çok kıvranıyorum. Alırım onu. Milyonlar gelin. Main A D C ise bana ne? Emre'nin de main A D C olabilirdi ama iyi oynayamazdı.
Aa! Ne lan ne?
Sion güzel çar.
Sion güzel çar. <laughs> Bak şimdi bak bak. Hayırdır? Hayırdır gülüm? Hayırdır? What? What the amaç? Abi!
Abi kafa attım. Abi al onu, al onu, sıçra mıçra at al.
Abi sıçram yok. <laughs> Sion.
Abi al onu, al onu, orada orada abi orada. Koş koş.
Gelmeyin ya. Şimdi beni de alıyormuş. Hayırdır? Hayırdır gülüm? Help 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 help.
<laughs> Şimdi Katerina gelecek, pent atacak.
Tabii baba baba Katarina geliyor. Oğlum sıkıştım lan. Help me man. Oh!
Ben öldüm. Bana o ulti attım o. Mal ulti attı.
Abi bizim fena çevirmemiz lazım.
Çevir.
Karşıdaki Varus bire bir gidiyor. Ben ikiye iki gidiyorum ama otuz dokuz milyon on beş milyon.
Aa ben şunu geri al bir dakika.
Yasuo ikiye bir. Abi şu an bizim skorumuz ne biliyor musun? ikiye üç. Onların skoru aynen. ikiye üçe ikiye üç. Abi dur ben çeviriyorum ya dur. Öncelikle şuraya bir düzgün oturayım.
Pst, tam attım da attım ha.
Abi çok bek Abi çok beklettim yalnız biliyorsun değil mi?
Aynen çok belli.
İkisine de vursun dedim.
Ben geldim, tamam sıkıntı yok. Alo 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 alo. Varısın benim canım benim. Varısın benim canım benim. Varısın benim canım benim. Oh yeah. Ultim geldi lan. Yaşasın. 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 Ultim der yaşasın. Orada değiller. Yaşasın. Yaşasın. Güzel ultim yaşasın. Uuu, respect. Respect yeniden doğdu. Alacağım mı polis çağırayım mı? Tamam tamam çok gitme.
Harbi lan neden ben böyle oynadım ya?
Varus'u unutmuşum falan. Şuradan büyük minyon çekesim var. Adam gelince söyle bana A F K falan. Ne lan ne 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 lan ne ne? Ölüyorum lan.
Abi ölürsün çünkü ben adamı vuramıyorum.
Uf. Bunu bunu basacağım.
Tamam gel abi gidelim. Kule altına.
Senin kaç kilin var? üçe iki iyi. Gene iyi. Pant geliyor. Bekle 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 onları bekle.
Milyonum olmasa bile.
Bir çekersem var ya bunların alayını sömürürüz.
Abi hortum atacak.
Of kafa atıyordum ha. Son anda gördüm ortamı. Çok güzel, çok güzel.
Gel ha. Ele boost yaptım ha. Çok pis ele boost yaptım. Ya gerizekalı pant çaldı.
Ama adam o kadar geldi. Bir kill saldı en azından.
Ha, o da doğru. Ne yapıyorsunuz lan? Hepiniz toplu base mi atıyorsunuz? Hadi ben de size eşlik edeyim. Çalsana lan. Uf, uf, süperdi. <laughs> Ne daha bunlar ya? Ha bunlar ne diyor ya? Çok tatlı bunlar. Pek tatlıymış. Of çok tam yetiyor. Dost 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 dost.
<laughs> Abi yıkıldım.
Kule gidiyor. Ya ne lan ne? Ne? Ne lan ne? <laughs> Efendim. Efendim. Tamam tamam ya tamam ya. Tamam.
Zor.
Sana demedim kanka. Ay. Ne alacaktım ben ya? Unuttum. Şunu çıkayım bari.
Salmam onları sana Pantheon.
Aldı mı kilo?
Katarina kaçtı ki. Olsun dur, asist almaya çalıştım ya. Abi basamadım. Stun vurdu ya. Stun attı.
Ben öldüm sanki.
Pantheon ne ara öldü? Aa olsun ya. Kötü oynadım bu oyun. Olsun zaten Varus da çok iyi değil. Onu niye basıyorsun? Ulti bassana.
Gerizekalıya bak, öldü.
Abi ya. Üf.
Oh kaçtı ya. Uy. Abi. Yele.
Uf abi kalkan attı, ben bir şey yapamayacağım.
Helal. İyi bari hepsinde asistim var.
Bu da varmış.
Ha ben yarısını yedim. Evet var.
Abiymişsin.
Pantheon Baron diyor ya mal.
Ah be. Katayı alalım abi.
Abi şu geç.
Hep kata kaçıyor bizden. Kill aldım.
Slash kill aldım.
Kill aldım. Size bir iyilik yapardım da canım az. On, onları çekerdim oradan sonra.
Biraz daha damage'im olsaydı on beş yirmi tane. Yani bir tane fazladan A M K kılıcı olsaydı.
Seni kim dövüyor? Söyle bakayım. Gel gel alırız.
Abi mana yok.
Sanki bizim manamız vardı. Vardı. Oh be. Kalkanı.
Abi çok güzel kafa atıyorum.
Geçen güne kafa atıyor. Oha.
Oh shit.
Flash attı gerizekalı Yasuo flash. Gelin.
Ah shit shit shit. Hayır hayır hayır. Buraya şey... Totem attı. Burada totem var. Bak bak Yasuo orada. Şurada totem var şurada.
Ya. Geliyor.
Normal saldırıyla fazla bir şey yapamam.
Of. Çok pis kaçtı. Uf, çok güzeldi ya. Çok güzel attı onu. He kata he. Ya alın şunu.
Oo üçte üç.
Kim attı?
Ben.
Helal. Varus'u alırım var ya, istesem alırım ama canım az. Birazcık da Adem olsa. Ben şunu çıkmış mıyım? What? What is this back? Bunu çıkmam lazım benim.
Oha.
Bug'da kaldım lan. Bug'a girdim. Ha, Pant'ın gerizekalılığına bak.
dört yüz elli beş üç yüz yetmiş beş. Oha. Ama ben savaş çizmesi aldım. Abi karşıdaki Varus. Varus.
Bassana gerizekalı. Mal basmadı. Bassaydı kaçardı. Baba aferin lan sana. Aferin, oyaladın adamı. Oha damage'e bak.
Ah ulti attım pardon. Ya abi minyon alacağım, ittiriyor minyonu. Minyon kule aldım. Mesela Thresh şöyle bir birisini çekse diyorum.
Şunun gibi mi? Bundan mı bahsediyorsun?
Evet.
Tamam, bir daha yaparım onu. <sighs> Headline, Medline, Medlife, Medlife, Medline, Medlife. I can see. Hop, siz kuleyi tankladınız da. Of, ölüyorum.
Bak benim can problemim yok. Sadece mana problemi oluyor.
Öleceğiz var ya, bir şeyine öleceğiz onu. Ama çekişe bak. Çekişe çekiş ölecek. Oh be. Bak şimdi çekiyorum varsa. Geçmiş olsun. Durdu lan adam.
Vay be. Kanka fake verdim adamlara.
Ben de ayran. Hayır geliyorlar. Ozo. Ma flash attı. Flash'ını yedim.
Abi tam E, at, E atıyor ya Katarina. Tam B atıyorsun, base'e gidiyor.
Bana öyle oldu. Hakikaten de ben at diyor. Flash attı ya. Ah be yemedi. Gerizekalı nereye attı? <laughs> Ben of. Pis vuruyor lan bunlar. Bak şimdi bu, bunların hepsi fake kişidir. Baba Yasuo'ya bak, gerizekalı öldü.
Ona tuttu gitti o ya.
Oha. Abi ciddi misin? Tamam anneciğim. Pıçık pıçık. Ha ha ha. Ben de yedim. Oha. Oy.
Yedin abi.
Of ne vurdu be.
Oha. Abi ya.
Uy, yanlış yere girdim ben sanki.
Abi Pantheon'la
Oh be, kaçsaydım.
abi sattılar.
Alır lan Sion ama Hydra'sı olaydı alırdı belki. Hadi lan. Oh, flash gitti. Hadi. Helal. Aldı.
<laughs> Wow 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 haram. Abi kimse bana... Abi Varus'un itemlara bak. Ebediyle başladı.
Hadi bay bay size.
Ben item bekliyorum.
Minyon kasıyorum ben. Seni geçeceğim.
Kaçsın sen?
yirmi.
Ben şimdi bir başlarsam minyon kasmaya.
Benim de Runan'ım olsa. Benim de bir Runan'ım olsa.
Anne bana niye almıyorsun?
Anne kafam yani. Abi on beş saniye.
Ne? Yok ulti mi?
Ha. Bir de şey şifa geldi zaten.
Benim hiçbir şeyim kalmadı. Bariyer, sıçra. Ben zaten itemları dizdim. Bir şeye gerek kalmadı bende. Gel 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 gel. Gel gel buraya. Gel buraya.
Geçmiş olsun. Canım.
Uf.
Of, Mad Life olmadı. Of, çok güzel aldım.
Abi hepsinin asistim var.
Aynen. beşe bir. bire beş yirmi asist. Akanzi.
on dörde beş on iki asist.
Uf. Uf.
Kanka video kesik kesik çıkmış. Ben bir baktım da.
Arada oluyor bir şeyler. Olsun o. Yine iyi bence.
Düzeltiriz.
Damage vuramıyor aynen. Damage vuramıyor lan. Sion damage vuramıyor.
Siz midde oyalayın.
Ultimi basarım buradan çekilir kaçarım. Oh be.
Sion ne çıkmış? Çivili karayel gün ateşi. Aynen.
Mal gibi girdik. Oğlum çok güzel yediler lan adamları. Ben ne alacağım ya bir dakika. Ya. Geri zekalı sen de. Çol. Selam.
Dur yazık olmaz. Yazık olur. Oğlum almazsak hani haram yani. Ay.
Oo, selam. Şimdi haram falan. Uf. Uf. Tam birinden.
Ya bir mavi almam lazım benim.
Bana salarsanız. Oh be, alamadım. Pant aldım.
Pan çalıyor ya her şeyi.
Sen onu gıcık ettin ilk başta çalacağım.
Soruyor. LoL Next'tan baksana. Mal. LoL, LoL King'den bak aynen karşılaşma.
Ya bırak ya.
Hayır. Oh lazım.
Uf, tam girdi Syndra'ya bitti. No.
Yine bir sur verilen bir oyunda.
Biz varsak verirler.
Abi her dereceli oyunda böyle geçse hani her, yani her takımda iki tane feeder rahat çıkıyor. on iki nokta altı K ile yine aldım.
Oo, iki yüz otuz iki ley ley.
Hayır, Katarina milyonda geçmiş.
Takım çalışması, takım çalışması.
Varus zaten.
on iki K yapmışsın lan.
Ben
Oha, Syndra'dan çok yapamamışsın.
abi şuraya e, şunu şunu ver. Şuna. Şuna da şunu ver.
Ha, o zaman ben videoyu bitiriyorum. O zaman Volree Gamee olarak League of Legends'ın üçüncü bölümünde görüşmek üzere diyorum ve bay bay.